Evet, Kuşba Demroba'yla güreşiyor. Çevir bakalım. Şu anda son makasa girdiler. Bakın aşırtma çengelini şu anda çengele gelen zabıta vermiyor kimseye. Görüntüde engel yakışıklı sürüyle Türkmen Turgut bak bana. Boynunu aldır şöyle bak, ikisinde bir yandan bir yana. Meydancılar bakın Türkmen beyni bana doğru. Gayrı ayrılsın. Evet kıymetli misafirler. Sağ eski baş pehlivanları. Asıl arkadaşlar, asıl asıl. Bak bak. Meydancılar bak şuraya burası. Ne yapıyorsunuz ya? Böyle. Dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun Türkmen Bey'e, dikkatli olun, tamam. Tamam bırak bakalım. Evet kıymetli misafirler. Nerede alkışlar? Al maşallah, subhanallah.
Beraber beraber. Kolu bozulmuş yok.
Mahmut kaç kişi? Son çakala baktırdım ben de geleceğe güzel bir fal Çamdere'de Çocuklu'dan Çamdereli.
Mustafa. Orayı kaçırmışsın orayı. Ha bak bak.
Sayın Bülent Soylu güreşini Mahmut Atilla Kaya güreşimize iştirak etmiştir efendim.
Buradayız, buradayız.
Biz bütün aşağı yukarı deve güreşlerine gidiyoruz. Ama böyle bir arena görmedik. Daha nasıl anlatayım? Ege bölgesinde böyle bir saha yok. Sayın Belediye Başkanım bak buraya arena yaptı. İki gündür sizleri memnun etmekle çalışıyoruz.
Tamam, bir saniye. Ali Başkanım, Sayın Belediye Başkanımızı mikrofon alıyoruz mu? Ses
Bizim deve güreşlerini, bu festivalleri düzenlememizin tek bir gayesi var.
Türk kültürünü ve Yörük kültürünü gelecek nesillere aktarmak, onlara bu ortamları yaşatarak gelecek nesillere aktarmaktır. Belediyecilik sadece yol yapmak, su getirmek, kanalizasyon yapmak değildir. En önemli hizmet bu kültürü gelecek nesillere aktarmaktır. Eğer bu festivalleri düzenlemezsek, bu birlik ve kardeşlik ortamını tesis edip çocuklarımıza yaşatmaz isek, işte o zaman, işte o zaman bu memlekete ihanet etmiş oluruz.
Evet kıymetli misafirler, komando ve rakibi olan Güleç Bey'i tamam mı? Turgut doldun vakit. Evet kıymetli misafirler, komando ve Güleç Bey'in saatleri doldurup beraber ayrılmışlardır. Sayın Kaymakamım, İstemedim mi güreşi? Kaymakamımız güreşimize iştirak etmiştir. Sayın Kaymakamımız.
Çok mutluyuz. Ee, Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ee, böyle güzel bir ortamı bize yaşattığı için. Ee, ben Özdere'den geliyorum buraya. Ve gayet güzel bir ortam.
Vallahi se seyrediyor. Ne güzel seyrediyor. İyi günler var olsun. Hepinizin olsun. Eğleniyor musunuz? Eğleniyor. Şimdi eğlenceye gidecek. <laughs>
Bir değişiklik oluyor böyle. Ee, Tekeli'ye gittim. Yörük Şenliği'ne geçen sene. Onun tabi başka neşesi var. Nasip olursa Salihli'de olacak bu sene. Öyle umut ediyoruz. E gideceğiz ömrümüz oldukça.
Sığındı yaradana, fırtınanın da rakibi, seni gördüm, Fodem Baba.